Bir yandan koronavirüs salgınıyla sarsılan dünyada, diğer yandan tarihte eşi benzeri görülmemiş olaylar gerçekleşmeye devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde dün beklenen oldu ve Polar Vortex, kutup girdabıyla bazı eyaletlerde birkaç saat içerisinde rekor düzeyde sıcaklık düşüşü yaşandı. Montana eyaletinde sıcaklık bir günde otuz üç derece birden düştü ve pek çok şehirde kar yağışı başladı. Ülkedeki ani sıcaklık düşüşleri sürüyor. Kimi bölgelerde sıcaklığın yine otuz derece kadar düşmesi beklenirken bazı şehirlerde sıcaklığın on beş dakikada on dört derece düştüğü ölçüldü. Ülkede olağanüstü gelişmelerin yaşandığı ortamda başkanlık seçim yarışları da tüm hızıyla devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde başkanlık seçimlerine elli gün kala Joe Biden ve Trump hız verdikleri seçim kampanyalarında karşılıklı eleştirilerini yoğunlaştırdı. Joe Biden, iklim kundakçısının Beyaz Saray'da kalmasına dört yıl daha izin verirsek Amerika'nın daha fazla yanmasına ya da daha fazla sular altında kalmasına şaşırmayın. Acil harekete geçmezsek iklim değişikliğinin daha yıkıcı sonuçları olacak diye konuştu. Amerika Birleşik Devletleri'nde taşları yerinden oynatan bu gelişmeleri yıllar öncesinden bizlere haber veren merhum Profesör Doktor Haydar Baş, A B D buzullarla kaplanacak, bu bilimsel bir gerçektir. Kendileri vatan arayışındalar, bunu da B O P'la gerçekleştirecekler ifadelerini kullanmıştı.
Amerika'nın öteden beri gözü bu dünyadadır. Bak şu anda o Gulf Stream sıcak su akıntısının hararetini kaybetmesinden dolayı neredeyse Amerika pek yakın zaman içerisinde buzullara da kaplanabilecek. İlim adamlarının ifadeleri böyle. Amerika kendine vatan arıyor. Ya ilk gelecekleri vatan da bizim bölgemizdir. Amerika'nın geleceği felakettir. Sıcak su akıntısının çıktığı bölge, Kaliforniya dediğimiz o bölge yarın buzullarla kaplı bir dünya olacak. İlmen bunu tespit ettiler. Şu anda kendileri için en fazla elverişli olan bölge tarihi Mezopotamya bölgesi olduğunu gördüler. Hakikaten verimli hilal denir o bölgeye. Arazisi çok verimli. Adamlar şimdi burasını vatan edinecek. Vatan ediniyorlar. Tabii kalksa kendisi askerini gönderse dikkati çekecek. Anarşist grupların, terörist grupların birden fazla olma nedeni de budur arkadaşlar. Bu işin arkasında Amerika Birleşik Devletleri var. Ne yapacaklar? Önce İsrail'e biz koridor açıyoruz havasından. Sanki onlara toprak alıyormuş görüntüsünü verecekler ama yarın bir anda kendileri ortaya çıkıp bu toprakları işgal edecekler.